Malezya'ya bir son konferansa davet edilmiştim. Orada da çok sevgili Amerikalı profesör arkadaşlarım var. Beni gezdiriyorlar. O gün de Buda'nın doğum günüymüş. Ben de Buda'yı çok sevdiğim için çok zevkle geziyoruz. Bir Hindu mabetine soktular beni. Hindu mabetinde filden bir kadının ayaklarını yıkıyorlar. Ama ben böyle bir şey görmedim Gülben Hanım. Böyle bir hürmet, böyle bir saygı, böyle bir edep. Sanki karşılarında Allah var, Allah'ı yıkıyorlar.
Heykel bu ama.
Heykel, fil bir heykel.
Ha.
Şimdi orada baktığınız zaman onların o taşa tapmaları mümkün mü? Hayır. Aslında onlar o taştaki hakikate, yani her yerden tecelli eden Allah'a tapıyorlar. Bu kadar edebe.
Onun şekli o demek istiyorsun.
Şekli o. Fil onda görmüş Allah'ı. Kimimiz çocuğumuzda görüyoruz Allah'ı, kimimiz eşimizde. Biz o file, onların file taptığı kadar biz de birçok şeye tapıyoruz, birçok şeyi put ediniyoruz. Bunların hepsinde asıl taptığımızın Allah olduğunu idrak edersek zaten farklılıklar kalkıyor arada. Kim oluyor? Ki ben her sene 10-12 senedir Almanya'da kiliselere davet ediliyorum konuşmak üzere. Bir gün bana dediler ki bizim bu haccımız nedir? Biz bu haça tapıyoruz fakat bu hac aslında peygamberimizin çarmıha gerildiği haç dediler. O zaman ben de dedim ki hayır, o haç peygamberimizin çarmıha gerildiği haç değil sizin taptığınız. Nedir dediler. Onun cevabını bizim Kur'an'ımız yazıyor dedim. Nasıl yazıyor dediler. Hazreti Allah Hazreti İsa için diyor ki ya İsa o kadar güzelleş ki namaz kıl ve zekat ver diyor. Şimdi düşünürseniz namaz Allah'la birebir konuştuğumuz ve dikey bir ibadettir. Başkası yok. Siz varsınız ve Allah'ınız var. Onunla, onun manasıyla dikey ibadet yapıyorsunuz. Namaz kılınca çok güzelleştiğinizden o halinizi, o güzelliğinizi etrafa da aktarıyorsunuz. Buna da zekat deniyor. Bu da yatay bir ibadettir. İşte hac İsa'nın dikey ve yatay ibadetleri birleştirmesinden ibarettir aslında.
Siz bunu kilisede bir konferansta mı anlattınız böyle?
Söyleyince rahip, bunu bu kayıtı var yani bu konferansın bakmak isteyenler. Rahip ki beni hiç beğenmiyordu. Hep diyordu ki adını bile hatırlayamadım, o kadın gene geldi anlatacak diyordu. Ağlayarak dedi ki biz kendi peygamberimizde, dinimizde bilmiyoruz. İyi ki Kur'an-ı Kerim var dedi. Ve bu kayıtlı yani. Onun için dinler arasında çok bir fark yoktur.